Geceler üzerime sinmiş, gündüzler zaten haram. Yorgunum diyorum, otur diyorlar. Yorgunum diyorum, uyu dinlen diyorlar. Ruhum yorgun, bilmiyorlar, anlamıyorlar. Hangi dilde, kaç lisanda anlatmalıyım? Daha ne kadar savrulmalıyım? Sel gidip kumu kalacaksa ben nerede nasıl durulmalıyım? Talih benden yana gülmezmiş. Yar vurup da yaramı sarmazmış. Ayaklar her yolu yürür de istenmeyince yar yanına varmazmış. Mutluluk bedenimden hicret etmiş. Zaman derman olacağına dert katmış. 5 kuruşluk dünyada herkes altın olmuş da benim kaderim beni 3 kuruşa satmış.